Mart ayının ve onuncu evlilik yıl dönümünün çiçeğidir nergis. Filizlenen ilk tohumlardan olduğundan yeniden doğuş, yenilenme ve baharın habercisi olarak görülür. Uzak Doğu'da Romeo ve Juliet'e sevgiyi temsil eder. Başının hafifçe eğik oluşuyla alçak gönüllülüğü ve fedakarlığı simgeler. Amerika'da Viktoryalılara göre bencil insan çiçeği iken, Çin efsanesine göre yeni yılda açmaya zorlanan nergis eve iyi şans getirir. İngiltere Kraliçesi Victoria döneminde şövalyeliğin simgesiydi. Ulusal çiçek olarak Galler'de bir Mart Aziz David gününde nergis takılması gelenekseldir. Arapçada nergis hizmetçi anlamındadır. Bir demet nergis mutluluk ve iyi talihin, tek nergis ise talihsizliğin habercisidir. Efsaneye göre bir periyle bir tanrının oğlu olan Narkissos dünyanın en yakışıklısıymış. Onu her gören büyülenir, ne yapacağını bilemezmiş. Tüm periler gönüllerini ona umarsızca kaptırırlarmış. Fakat Narkissos kimseyi kendine layık görmez, kimseye yüz vermezmiş. Narkissos'un bu şanından dağlarda ve mağaralarda yaşayan güzeller güzeli Eko da haberdarmış. Narkissos'la karşılaştığında da ilk görüşte ona aşık olmuş. Kendini ona göstermeden günlerce çevresinde dolanmış. Sonunda dayanamayıp aşkını ilan etmeye karar vermiş. Fakat Eko konuşamıyormuş. Sadece kendisine söylenen sözleri tekrarlayabiliyormuş. O da çareyi Narkissos'un söyleyeceği güzel sözleri ona tekrarlamakta bulmuş. Bir gün Narkissos'un yolu onun bulunduğu mağaraya düşüp "Kimse var mı burada?" diye seslenince söylenen son kelimeyi tekrarlayarak "Burada" demiş. Narkissos sesin sahibini merak ederek onun yanına çağırmış. Eko gizlendiği kayaların arkasından çıkmış. Ama Narkissos Eko'nun güzelliği karşısında tepkisiz kalmış ve tıpkı diğer perilere yaptığı gibi ona da yüz vermemiş. Buna üzülen Eko çaresizce oradan uzaklaşmış. Aşkından ne yemek yemiş ne de bir damla su içmiş. Sonunda eriyip gitmiş. Kendisinden geriye sadece sesi kalmış. Ne zaman birisi dağlara taşlara doğru seslense sesi tekrar etmiş. Acısını başkalarının sesiyle dile getirmiş. Kendisini bu hale getiren Narkissos için de o da benim gibi sevsin ve o da benim gibi kavuşamasın diye ah etmiş. Narkissos bir gün ormanda dolaşırken susamış. Berrak bir pınarın yanına gelmiş. Tam suyu içmek üzere pınara eğildiğinde sudaki yansımasını görmüş. Kendi güzelliğine o kadar hayran kalmış ki gözlerini sudaki yansımasından ayıramamış. Günlerini kendi yansımasına hayranlıkla bakarak geçirmiş.
Elini uzatmış, dokunamamış. Seslenmiş, cevap alamamış. Çaresizce kendi yansımasına ulaşmaya çalışmış. Tıpkı Eko'nun ah ettiği gibi aşık olmuş ve kavuşamamış. Sonunda kalbi aşkına dayanamamış. Yansımasını seyrettiği yerde üzüntüler içinde ölmüş. Narkissos'u bilen, duyan herkes onu konuşur olmuş. Öldüğünü biliyorlarmış ama ne cesedini görebiliyor ne de sesini duyabiliyorlarmış. Öldüğü gün tam da yansımasını seyrettiği yerde sapsarı, mis kokulu bir çiçek açmış. Herkes o çiçeği Narkissos bilmiş, öyle seslenmiş. Böylece o çiçek, imkansız aşkın, sevip de kavuşamamanın ve kendi ölümüne yol açabilecek kadar güzel olmanın sembolü olmuş. Sözü geçen yer İzmir'in Karaburun ilçesi civarındadır. Bu nedenle Nergis'in anavatanı da buralar kabul edilir. Psikolojide kendini beğenme dürtüsüne verilen isim olan narsizmin de Narkissos'tan geldiği söylenir. Nergis zambağı ailesinden soğan oluşturan çok yıllık bir bitkidir. Halk arasında fulya ya da aşk çiçeği olarak bilinir. Latince cins adı Narcissus'tur. En az yirmi santimetre ve en fazla altmış santimetre boylarında olabilir. Trompet benzeri çiçekleri için dünya çapında ılıman iklimlerde yetiştirilir. Her bitki ampulden büyüyen ve yaklaşık otuz santimetre uzunluğunda olan beş veya altı doğrusal yaprak içerir. Yapraklarını kendiliğinden yeniler. Çiçek, yapraklarla çevrili, merkezi olarak konumlandırılmış trompet şeklindeki koronadan oluşur. Çiçeklerinin ortasında bulunan taç, nergisin yapı olarak diğer çiçeklerden farklı olmasına neden olur. Nergisler genellikle altın rengindedir. Beyaz, sarı, turuncu, yeşil ve pembe renklerin farklı kombinasyonlarında yeni çeşitleri de bulunabilir. Dikim zamanı Ağustos ayından Kasım ayına kadar sürer. Soğanları ayırma yöntemi ya da tohumla üretilebilir. Kış aylarının soğuk dönemi kökün uygun şekilde gelişmesini sağlar. Karda başarılı bir şekilde büyüyebilen nadir bitki türlerindendir. Çayırlarda ve ormanlarda yetişir. Ülkemizde de Ege bölgesi ve Akdeniz kıyılarında doğal olarak yetişir. Saksıda yetişmesi de mümkün olan nergis çiçeği güneş alan veya yarı gölgelik yerleri sever. Yaklaşık kırk üç çeşidi bulunsa da seçici üreme ile türü on üç bine kadar ulaştırılmıştır. En bilinenleri arasında yabani nergis, beyaz nergis, Çin nergisi, güz nergisi, fulya ve zeren vardır.
Mart ayının başlarında çiçek açmaya başlar. Bazıları bahar gelmeden de açabilir. Her dalında birden fazla çiçek barındırır. Nergis, çiçekleri solunca dinlendirilmeye alınır ve dalları kesinlikle kesilmez. Bu dönemde de sulanmaya devam edilir. Yavrulama özelliğine sahip olan nergis bitkilerinin dinlendirme süreleri iki ya da üç yıl olabilir. Suyu iyi süzdüren, drenajı yüksek toprakları sever. Nemli, kumlu, kirli ve organik madde açısından zengin topraklarda daha sağlıklı yetişir. Haftada üç dört kez sulamak yeterlidir. Sıcak yaz aylarında daha sık sulanması ve toprağın nemsiz bırakılmaması önerilir. Lodos rüzgarı nergis çiçeklerinin gelişimi için faydalıdır. Bunun tam tersine poyraz rüzgarı gelişimini olumsuz etkiler. Yapraklar ve ampul likorin adı verilen toksik alkaloid içerir. Bu madde belirli böcek türleri hariç yırtıcıları güvenli bir mesafede tutar. Sincaplar nergis soğanlarını yemezler. Sapındaki zehirli öz su nedeniyle başka bitkilerle birlikte vazoda tutulması diğerlerine zarar verir. Ayrıca ciltte nergis kaşıntısı adı verilen alerjik reaksiyon oluşturabilir. Bilim insanları nergis soğanlarındaki doğal bir bileşik olan narsiklasinin beyin kanserinde tedavi edici olabileceğini keşfettiler. Narsiklasin, meme kanserini tedavi etme potansiyeline sahip ampulden izole edilen bir maddedir. Nergis, cüzzam gibi çeşitli deri hastalıkları için şifa kaynağıdır. Kabızlık sorunu için fazlaca kullanılırsa ishale yol açabilir. Doğal kusturucudur. Çiçeği parfümlerde de kullanılır. Kümes hayvanı yetiştiricileri çiçeğinin uğursuz olduğunu düşünerek tavuklarının yumurtlamasını engellememek adına nergisi evlerine sokmayabilirler. Titreşen bir nesnenin başlattığı titreşimler dizisine ses denir. Ses dalgaları havada yayılırken hava moleküllerine çarparak enerjilerini onlara aktarır. Sesin yüksekliği frekansa bakılarak belirlenir. Frekans, dalgaların birim zamandaki titreşim sayısını ifade eder. Hertz birimiyle ifade edilir. Bir cismin esnekliğine ve kütlesine bağlı frekansa doğal frekans denir. Aynı frekansta ses üretebilecek kaynaklardan biri titreştirildiğinde diğeri de bundan etkilenerek titreşir. Bu olaya rezonans denir. Evlerin yakınından ağır tonajlı araçlar veya uçaklar geçerken camların titreşmesi buna örnektir. Rezonansın bazı olumsuz etkileri de vardır. Kesintili rüzgar etkisi altındaki bir köprüde Rüzgarın ani ve değişken esmesinin neden olduğu titreşim ve salınımlarından dolayı köprünün doğal frekansı ile maruz kaldığı periyodik rüzgar frekansı birbirine eşitlenebilir. Bunun sonucunda salınım genliği sonsuza gitmeye başlayacağından köprü rezonansa uğrayarak bir süre sonra yıkılır. Bunun bir örneği bin dokuz yüz kırkta Washington'da yaşanmıştır. Tacoma Köprüsü rüzgar etkisiyle rezonansa girerek yıkılmıştır. Yunan mitolojisinde bir dağ veya orman perisi olan Eko'nun tanrıça Hera'yı sohbete tutarak Zeus'un aşklarından birini gözetlemesini engellediği anlatılır. Hera onu bir başkasının son sözlerini tekrarlama yeteneği dışında konuşmadan mahrum ederek cezalandırmış. Aslında ses kaynağından çıkan ses dalgalarının bir yüzeye çarparak geri dönmesi olayına eko ya da yankı diyoruz. Yankı olayı genellikle çok büyük duvarlar ve vadilerde gerçekleşir. Yankının gerçekleşmesi için sesin çarptığı yüzeyin sert olması gerekir. İnsan kulağı yirmi hertz frekansındaki sesleri algılayabilir. Kulağımız iki sesi aralarında sıfır virgül bir saniyeden fazla süre olursa ayırt edebilir. Hava sıcaklığı yirmi santigrat derecedeyken sesin yayılma hızı yaklaşık üç yüz kırk metre bölü saniye olacağından ses kaynağıyla sesin çarptığı engel arasındaki uzaklık da en az on yedi metre olmalıdır. Engel ile kaynak arasındaki mesafe on yedi metreden azsa yankıyı ayırt edemeyiz. Çünkü kaynaktan çıkan ses ile engele çarpıp dönen ses aynı anda kulağa ulaşır. Kaynağa geri dönen ses, kaynaktan çıktığı halinden daha düşük tonda olur. Mağara gibi kapalı bir alanda sesimiz birden çok kez yankılanabilir. Bu etkiye bileşik yankılanma denir. Ses her seferinde daha da kısılır ve en sonunda yankılanma son bulur. Gök gürültüsü de yankıya örnektir. İlk keskin ve patlama halindeki sesin bulutlara çarparak tekrar tekrar işitilmesidir. Yani bu olayda bulutlar sesin çarptığı engel konumundadır. Hava ortamında olduğu gibi denizlerde de yankılanma olur. Yankıyı kullanarak yön bulan hayvanlar arasında en bilineni yarasalardır. Kendi çıkardıkları ses dalgalarının yankılarından nesnelerin yakınlık uzaklığını ölçerek hareket ederler. Yunuslar da haberleşmek, avlanmak ve yönlerini bulabilmek için yankıdan yararlanırlar. Yankı olayından yararlanılarak sonar cihazı ve ultrason cihazı gibi araçlar yapılmıştır. Kulağın duyma sınırını aşan ses dalgaları ultrason olarak adlandırılır.
Ultrason cihazı anne karnındaki bebeğin gelişimini izlemek için yüksek frekanslı ses dalgalarından yararlanır. Ses dalgaları annenin vücudu içindeki dokulara çarparak geri döner. Ses dalgalarının yansımaları görüntüleri oluşturmada kullanılır. Yankı olayında enerjinin bir bölümü yansır, bir bölümü soğurulur, yani başka bir tür enerjiye, örneğin ısıya dönüşür. Bu enerji türü değişimi ses enerjisinin havada yayılmasıyla olur. Enerjinin bir bölümü de engel yüzeyi geçerek yayılmasını sürdürür. Yankı olayı sesin net duyulmasını engeller. Bu nedenle sinema, tiyatro gibi mekanlar yankısı engellenecek şekilde düzenlenir. Buna akustik denir. Sesin çarptığı yüzey ne kadar pürüzlüyse soğurulma o kadar çok olur. Bu da iç mekan akustiğinde çok önemlidir.
Bionic ears, ultrasonic frequencies I can hear.